Evet arkadaşlar, bugün sizlerle Minecraft çekeceğiz. Arkadaşım da online. Online değil yani, Survival'da. Evet, daha şimdi az önce açtık. Bundan önceki video çalışmamıştı da yanlışlıkla kapatmışım videoyu.
Minecraft'ta.
O zaman hadi ya, buraya gelsene sen.
Sen neredesin ya?
Buradayım lan. Tavuk, oh şimdi ben yiyeceğim bunları.
7 like bekliyoruz en fazla. <laughs>
Oh, şey de varmış benim. Lan ne patlattın gene, creeper mı?
Evet.
Lan!
İskeleton tarafından.
Ana! Öldüm.
Ölün nerede senin?
Ben de bilmiyorum. Ölümü bul beni.
Cesedini bul.
Kasıyor Ozan senin bilgisayarı ya. Bu arada Ozan'ın ben bilgisayarında... Aha seni gördüm Ozan.
Tamam.
Ozan bilgisayarında ben çekiyorum. Benim bilgisayar ses kaydı yapmıyor nedense. Ozan çok kasıyor senin bilgisayarın ya.
Biliyorum ya.
Aferin sana. Ha öldür onları. Ben de buralardaydım lan.
Oo, yumurta sıçtı.
Ben de buradaydım ha. Dur ben alayım malzemelerimi.
Ah, seviye. Oh.
Bakayım gelmiyor.
Tecrübe banyosu. Yumurta banyosu.
Evet arkadaşlar, Ozan.
Yine salaklık yapıyor.
Evet Ozan, mal Ozan.
Bana.
Daha bu benim doğru düzgün ilk videom.
<laughs> Benim bir videom var. Onda 2 izleme var. <laughs> O da ben.
Ben şey taşıyorum. O zaman bana o şey bir şeyler ver. Oha lan sana ne kadar çok şey varmış. Ver lan bana biraz.
Dur lan. Ben bir...
Ozan hadi Ozan.
Oğlum ben açlıktan öleceğim. Sen ne derdindesin?
Bir tane tavuk ver. Aa benim full canım var. <laughs> Her şey full.
Evet, öldüm mü full can geliyor.
Biliyoruz.
Gıcık ya. Hı.
Ozan senin bilgisayarın bir özelliklerine bakarım da sonra olmazsa GTA 4 online çekeriz.
Tamam. Oh. Dikkat et bak, geçmesin 15 dakikayı.
Madencilik zamanı.
15 dakikayı geçmesin.
Neden?
Sonra video olmuyor. Atılmıyor. Paralı oluyor.
Ya hayır olmuyor ya, sen merak etme. Bilmiyorum ben de.
Oluyor. Ben biliyorum.
Ölüyorum ben biraz şey bir şey derim.
Oh tamam. Ben kömürü de aldım. Bir ocak yapayım.
Ozan benden Ozan öldüremiyorum bunu.
Ya benim 2 kalp var. Sen ne derdindesin? Birazcık ye.
Yemek ye. Oha sen hiç yesene azıcık yemek.
Oğlum çiğ mi yiyelim? Biraz pişireceğim.
Bir tane çiğ ye bari. Ölürsen şimdi
Yok lan, yarım kalple hayatta kalıyorsun ya. Boş ver, sen alırsın zaten inşallah.
oradan demiyoruz. Nerede ya? Neredesin sen? Orada bir şeyler var.
Buradayım. Bu benim bak. Göz dikme. Canım çok az. Bak alma, döverim. Bana versene onu, koyunu. Etini.
Koyun yok ki.
Etini. Alma bunları.
Bu da ben bunu da koyayım hadi.
Hı, tamam koy. Oh aydınlandı lan.
Güzel oldu.
Gel. Gel bebeğim. Gel bebeğim tavuk. Oh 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 oh.
Gel lan buraya. Gıcık. Gel.
Aldım bir tanesini Ozan.
Ya.
Oley be. Hadi ne konuş. Allah senin.
Heh tamam. Ver bir tane daha.
Aldım bir tane senden. Ozan tahta at bana, tahta.
Tamam bir tane. Tamam oh. Dur bekle.
Ozan tahta at lan.
Tamam bekle şunları bir yiyeyim. Acıktım.
Ozan öldürürüm bak. Usas bana. Tahta at bana.
Bekle. <laughs> Canım hala atacağım.
Ozan bana tahta at. At lan.
Cananı. Kaç tane?
At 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 at. Yeter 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 yeter.
Tamam. İkimizde de 20 mi oldu?
Hani 25 tane var bende.
Boşuna kömür ısıtıyoruz. Yemek bul bana. Acıktım.
Evet.
Oh tamam. Isıt şunu. Oh oh. Tamam. Tamam benim açlık sıkıntım gidecek herhalde.
Şimdi böyle yapalım.
Evet gidecek. Evet evet.
Allah belanı versin.
Niye?
Sen işte.
Oh tamam. Açlık sıkıntım yok artık.
Şey yap. Taş şeyin var mı senin hiç?
Uhu tamam yedim.
Kazma falan var mı?
Kazma. Kazma var. Al kendime yeni yaparım ben. Al.
Dur ben yapıyorum işte.
Kürek yap. Aa, ben kılıç yapacaktım.
Bir tane kürek yaptım.
Ben kılıç yapacaktım.
Bir tane balta yaptım. Bir tane şey yapayım işte.
Tamam.
Şimdi madene inelim hadi. Bir tane daha balta yapayım da.
Burada maden var. Ben kazdım biraz.
İşte şu şeyi al bari lan. Çalışma masasını falan.
Yok yok geri döneceğiz ya oraya. Taş taş.
Al şimdi kaybolursak
Yok lan ben şimdi
taş bul. Taş bir sürü taş bul, tamam mı?
al al biraz istiyor mu taş?
Taşı yok ya, ben buluruz.
Ya neden kırdın onu? Getir. Ben taş kazma yapacaktım.
Ay kendi senin vardır. Ben de taş kazma yapayım ya.
Gıcık koy onu.
Allah yani şey yaptım.
Gıcık ya.
Konuşma o zaman ya.
Toprak.
Oh be, sonra gündüz oldu.
Bok. Koydun mu?
Allah Ozan, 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 Ozan.
Ha. Çubuklarım yok. Odunum yok.
Ozan o şey at, taş atsana Ozan.
Oğlum benim hiç.
Atacağım ben sana, atacağım. Sen bana taş at.
Benimkiler yok. Taş mı? Al. Al. Oğlum benim tahtalarım çok.
Al sana tahta.
Ha, ver. Al orada. Gıcık.
Al hadi al.
Ver.
Nerede lan? Oğlum çalışma masasını ne yaptın lan?
O.
Ya oradaymış.
Burada lan.
Dur ben de şey yapayım. Yeter bu kadar şimdi.
Geliş.
Hadi Ozan şimdi inelim madene.
Son saniyelerim.
Neden?
Kıracağım ya. Biliyorum. Senin huyunu.
Yok ben burada maden şey yapayım.
Ha, dur burada dursun o. Kömür.
Allah Ozan çekil önümden.
<laughs> Tamam.
Öldürürüm bak seni.
Kılıç.
Kömür çok var ya.
PvP mi atacaksın lan bana?
O zaman.
Aa bak. Dağın ortasından geçiyoruz. Dağın ananı.
Tamam hadi nereden? Gel buraya gel.
Gel kestim.
Buradan kazan. Aa bizde hiç meşale yok ya.
Yapayım mı?
Dur ben de yapayım biraz.
Ben 8 tane meşale yapıyorum.
Ben de kaç... Dur ters yaptık.
8 tane meşale yaptım ben.
Ben de kaç tane oluyorsa.
Tamam ben de 8.
28 tane var.
Kömür.
Kömür hiç sıfır.
Tamam.
Hadi varsa.
Hadi gel kazıyoruz. Bedava kazıyoruz.
O zaman yanıma gel hadi.
Tamam. Yanındayım zaten dostum.
Dur azıcık kırık taş toplayalım bari.
Gel biraz aşağı inelim.
Aynen. Sen benim yanıma gel. Allah.
Sıkışma, sıkışma.
Evet sana vuruyorum ben hala. Hala vuruyor mu? Vurmuyorum değil mi hala?
Pardon. Nereden çıkacağız?
Allah Allah.
Ananı sikeyim. Madene mi indik?
Allah senin o zaman. Ay, lan orada zombi var zombi var.
Aa, ananı satayım.
Allah Allah Allah.
Ananı satayım, ananı satayım, ananı satayım.
Lan Ozan, Ozan çekil çekil.
Ananı satayım, ananı satayım. Vuramıyorum, vuramıyorum.
Neyse.
Heh, ver.
Geri zekalı.
Avcılık. Oh ben öldürdüm saydım. Za.
Ben şu demirleri toplayayım ya, yaparız sonra.
Aa tamam.
O Ozan vurma.
Tamam vurmayacağım, ben de geldim.
Bu ne?
Demir mi var lan orada?
Dur şurayı kapat bakayım. Burada bir şey demir var mı hala? Yokmuş.
Suyu kapatayım mı? Gerek yok.
Yok gerek yok. Dur ben şimdi yemek yiyeyim.
Aynen. Madene düştük, şansa gel.
Nerede o zaman? Ha aynen topla kömürleri. Topla topla topla. Kömür kömür bir tane.
Ben de bok yiyorum ya.
Ben diyorum ben neden yavaş gidiyorum. Shift'e basıyormuş. Bendeki hata.
Yemek ver bana.
Lan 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 zombi var zombi var zombi var.
Hani lan, hani lan, hani lan, hani lan, hani lan.
Ozan Ozan. Saldır Allah belanı versin öldüm ya.
Ben öldürdüm ama TP at bana. Atabilirsen.
Aa, ya boş ver TP MP.
Oh ben hala mat.
Ben şimdiden gene aynı yerindeyim. Benim eşyalarımı al tamam mı? Aldın mı?
Aldım aldım aldım. Hepsi bende. Oh.
Şimdi biz nasıl yapacağız?
Seviyelerini vermeyeceğim.
Keşke burayı sevmiştik ya.
Ne?
Keşke burayı sevmiştik. Of burada daha bir şey var da su varsa su atlayacağım.
Aha demir.
Su yok ki. Aha var su. Allah kastı Ozan. He, tamam.
Boş ver. Atladın mı oraya?
Allah'ım. Buraya gel tamam mı? Gelebilirsen.
Şu önceki...
Oraya bir atladım tamam. Lan lan lan.
Ben...
Tamam kurtuldum.
Neredesin? Ben...
Şimdi bende sıfır şey var Ozan yanıma gel.
Tamam oha demir var, kaz onları.
Oğlum hiçbir şey olmaz nasıl kazayım salak.
Oğlum sen neredesin? Yanına gel.
O var ya. Çık oradan. Gel yanıma.
Tamam.
Aha seni görüyorum sanki. Zoom yok. Orada ne var ya öyle?
At çıkar. Beni görsen.
Allah, o ne ya? O ne lan öyle?
Ha kurt.
Kurt.
Aynen kurt. Allah rızası için aşağı atla ya. Şey de alalım. Kurt nasıl eğitiliyordu?
Kemik.
Belki aynen kemik. İskeleton öldü de eğitiriz.
Ben çok çabuk, ben çok tuhaf bir yerden çıktım.
Ya ben o büyük yer var ya, ben oradayım işte. Büyük hep doğuyorduk ya.
Ha, düşüyordu, düştüğümüz yer.
Ha hatta ben koyun atmıştım. Ama o zaman videoda değildik.
İlk bölümü bitirek.
Bekle abi. Lan yanıyor!
İskelet, iskelet, iskelet. Ananı satayım, ananı satayım, ananı satayım.
Ölüyordum.